Gel. Teşekkür ederim Nevracığım.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı?
Yok canım. Çok teşekkür ederiz.
Nevra. Ebru niye gelmiş bu saatte?
Hazal Hanım ziyarete gelmiş. Gece de burada kalacakmış.
Ne? Gece bir de burada mı kalacakmış?
Vural Bey misafir odasını hazırlamamızı istedi.
Tamam Nevracığım, sen çıkabilirsin. Çok sağ ol.
İyi geceler.
Aşkım, sen bu kıza niye bu kadar taktın ki?
Hoşlanmıyorum o kızdan. Vural'a bak ya. Önce asistanı yaptı, şimdi eve sokuyor.
Tamam aşkım, sakin ol. Takılma. Vural kıskançlığından ne yapacağını şaşırdı. Aklınca Ebru'yu Hazal'ın ağzından laf alması için çağırdı bu gece.
Neyse ne. O kızın etrafımızda olmasını istemiyorum Sinan. Bak sana tekrar söylüyorum. O kızla mesafeni koru. Fazla samimi olma. Lütfen.
Tamam sevgilim, merak etme. Abimi saf dışı bırakayım. İlk işim o kızı kovmak olacak. İçini ferah tut aşkım. Tamam mı?
Ne oluyor burada? Sinan?
Ben özür dilerim. Kapıyı kilitli sanıyordum.
Kusura bakma, ben de kapıyı çalmadım.
Müsaadenizle.
Bu ne hal Sinan? Kızın ağzına düşecekti neredeyse.
Aşkım saçmalama, benim o kızla ne işim olur? Yanlışlıkla oldu işte.
İnanmıyorum sana ya. Ben uzak dur dedikçe senin yaptığına bak.
Ebru. Ne oldu, konuştunuz mu?
Konuştum.
Ne anlattı, ne olmuş dün gece?
Bir şey olmadığını söyledi ama.
Naması ne?
Ben pek inanmadım söylediklerine. Yalan söylüyor gibiydi. Geceyi kulübede tek göz odada birlikte geçirmişler.
Sus, anlatma gerisini. Bu kadarı bile fazla.